Ülseri önleyen insan vücudunda nedir biliyor musun? Yeni bir keşif.
Nedir üstadım?
Gözyaşı. Üzülen adamın vücudunda zehirli toksinler meydana geliyor. Bu zehirli toksinler gözyaşıyla dışarıya çıkıyor. Gözyaşıyla.
İlginç.
Yaşarmayan gözde hayır yoktur diyor peygamber. Üzüntü bile insana lazımmış ki vücuttaki toksinleri dışarıya atsın. Ortaya ne çıkmıştır biliyor musun? Uzak doğuda ağlamak kadınlara ayıp. Halbuki bizde erkeğe ayıptır. Bütün dünyada erkeğe ayıptır. Ülser uzak doğu insanı hariç dünyanın her yerinde erkeklerde çoktur. Ağlamadıkları için. Bizde bir üzüntü karşısında bir erkek ağlasa ya kız mısın ne ağlıyorsun? Kadın mısın derler.
Evet.
Kadın hissidir, ağlaması kolaydır. Ama uzak doğuda adam doktorun biri tespit etti ki uzak doğuda kadınlarda daha çok ülser erkeklere nazaran. Bütün dünyada erkeklerde kadınlardan fazla ülser ama uzak doğuda kadınlarda fazla. Çünkü kadının ağlaması ayıp. Kadın tutuyor gözyaşını, o zehir ülsere sebep oluyor. Allah bu bedeni sade onun için men arefe nefsehu fakat arefe rabbe. Kim nefsini bildiyse Rabbini bilir. Çünkü bu mekanizma kendi kendine olmaz.